Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Gaziantep Şehitkamil ilçesine bağlı Aktoprak Belediyesi kapandı. Burası 4 mahalle muhtarlığı devam etti.
Evet. Evet.
Bunlardan bir tanesi de Nesimi Mahallesi Muhtarı Mevlüt İnce arkadaşımız.
İnce. Evet.
Bugün kendisiyle röportaj yapacağız. Belediye kapandıktan sonra, Büyükşehir'e geçtikten sonra ilk mahalle muhtarı olarak da tarihe geçti değil mi efendim?
Evet. Evet. Evet.
Kaç dönemdir muhtarız Mevlüt Bey?
İki dönemdir.
İki dönem muhtarsınız.
Evet. 2009'da seçildik.
Evet. Karşınıza aday çıktı mı efendim?
Çıktı. Karşımıza iki tane aday vardı.
Evet. Kaç oyla seçildiniz?
Bir oyla seçildim.
Bir oyla.
Evet.
Evet. Ne kadar kritik sayın izleyiciler.
<laughs> Ama ilk ilçe <laughs> önceki seçimde amcamın oğlu abisi şeydi.
Aday mıydı karşında?
Karşımda adaydı. Onu 180 oyda aldık.
Evet.
<laughs> Ondan sonra çıkan da amcamın oğlu biri. Biri de dayımın oğlu.
Gene mi amcanın oğlu?
He.
Bir oyla aldık.
Bizde kimse yok, yabancı yok. Hep bizim bize.
Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz Türkiye'de ben hep ilklere imza atıyorum.
İki ince bir karaca. O hep ben bu şurada üç ha.
Evet. Adana'nın Sarıçam ilçesinde de Avcılar, orası köydü, mahalle oldu. Ahmet arkadaşımız kayınbabasının karşısına muhtar adayı olarak çıkmıştı. Kayınbaba 37 yıllık muhtar olan kayınbabasından muhtarlığı devraldı.
Evet.
Yine Adana'nın Aladağ ilçesinde 3 tane amcaoğlu karşılıklı aday oldu. Buradaki olduğu gibi.
Aynen.
İşte yine Sayın Beyli'de enişte kayın adayı oldular. Yengeye soruyorum kime oy verdin, kardeşine mi eşine mi? Baktım sen yenge sessiz kalıyor.
<laughs> Arada kaldı.
Evet.
Bizde de aynı öyle.
Evet. Yani böyle şeyler var. Anası dahi oğluna oy vermeyen insanlara denk geldim sayın izleyiciler. Ancak işte burada muhtar arkadaşımız, Mevlüt arkadaşımızı halk tekrar ne yapmış? Takdir etmiş.
Bir oyla takdir etti.
Evet. Gördüğünüz gibi işte insanların kalbin aynası yüzüdür. Doğru mu efendim? Evet.
Doğru.
İyi bir arkadaşımız. Antep'in insanlarını seviyoruz. Dün işte bu civardaki diğer muhtarlarımızla da röportaj yaptık. Bizi çok güzel ağırladılar, misafir ettiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Efendim mahalle 5 yılda daha önceden burası Aktoprak Belediyesi vardı.
Belediye, evet.
Hizmetler o zaman mı iyi alınıyordu? Şimdi Büyükşehir zamanında Şehit Kamil'den ve Büyükşehir'den daha iyi hizmet alıyoruz.
Şimdi bizim önceki Aktoprak Belediyesi'nden alıyoruz.
Evet. O zaman daha mı iyi?
Önce iyiydi.
O zaman çok iyiydi o.
Evet.
Biz ilçeye şey olduğumuz, şikayet olduğumuz alamıyoruz.
Evet.
Şu anda hizmetimiz iyiydi. Evet.
Ne eksik hizmetimiz var efendim?
Eksiğimiz. Ya ne yok eksiğimiz ki?
Ne efendim var?
İlkin TEDAŞ.
Şeyler.
Aydınlatmada çok sorunumuz var.
Evet.
Ondan sonra mesela gaz ki geliyor, eşik geliyor.
Köstebek yuvası ya komple.
Köstebek yuvası mı dediğin gibi. Her taraf delik deşik.
Evet. Yani Gaski çalışma mı yapıyor?
Ha, belediye de belediye çalışma yapar.
Su pahalıyor.
Aksi belediye de bizim belediyemiz yani.
Kanalizasyon pahalıyor.
Biz şeyimizi görüşümüzü söyleyek
Şey Kemal Belediyesi.
Evet.
yani.
Evet.
Görüşümüz de AK Parti'nin muhtarıyız.
Evet.
Hep AK Partili.
Ha, hepimiz bu yani bu Nesimi Mahallesi bu Aktoprak genelinde bu dönem 2034 oy aldı.
Hep AK Partili.
Tarihi bir oy aldı yani.
Evet. Evet, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Muhtarın partisi olmaz Sayın Cumhurbaşkanımız öyle diyor.
Yok ama gönlümüzde aslan yatıyor.
Evet. Yani biz de diyoruz. Her insanın kalbinde bir aslan yatar.
Niye? Partim yok.
Var.
Gerçek ha, oy verdik ha.
Muhtarlık Cumhurbaşkanı'na bağlı. O diyor ama benim bir Aslım var.
Evet.
Gelen bir partiye bağlıyım yani. Ama muhtar seçildikten sonra ister istemez.
Sevgin var yani.
Ben geçen dönem kondum mesela halkın dedim. Ben direkt CHP'nin yanına gittim.
Evet.
Dediler bana, ben Halk Partiliyim dedim.
Evet.
Ama nasıl Halk Partiliyim? Ben o Halk Partili. Bütün partilerimiz Halkın Partisi değil mi?
Evet. Doğru söylüyorsun.
Cumhuriyet Halk Partili biri bana dedi ki, muhtarım sen Halk Partiliyim dedim.
Sayın izleyiciler işte görüyorsunuz.
Doğru mu? Dene Halk Partiliyim dedim.
Şunu söyleyeyim ben size muhtarım, savunuyorum. Çünkü muhtarın partisi olmaz diyorum.
Olmaz evet doğru biliyoruz onu.
Niye? Her partiye mensup insanlar muhtara ne yapıyor?
Tabii tabii.
Mahallede oy veriyor. Onun için evet, muhtar arkadaşlarımız halka hizmet yapıyor.
Biz ayrım yapamıyoruz zaten yapamayız yani. Tabii.
Halka hizmetin hakkı hizmet olduğu anlayışıyla burada görev yapılıyor.
Doğrudur.
Görüyoruz. Efendim düğün salonu var, gördük Aktoprak'ta.
Evet düğün salonumuz var. Sosyal tesisimiz.
Taziye evimiz var mı?
Evet.
O belediye zamanında yapıldı daha önce.
Taziye yerimiz de var. Evet var.
Taziye evimiz de var.
Evet o da var.
Çocukların oynayacağı basketbol, voleybol, futbol sahası var mı efendim?
Yok. Yok onlar yok. Onlar yok.
Çocuk oyun grupları kuruldu mu?
Çocuk oyun kulübü Nesime var. Benim mahallemde var.
Senin mahallende var.
Evet iki tane dur.
Çok güzel. Biz mutlaka
Bir, iki tane. Jimnastik yok.
jimnastik oyun şeyleri,
Yok.
Jimnastiğimiz yok.
aletler. Çünkü çağımızın şeyi obezite sayın
Yok. Yok.
Yok, yok, o yok.
izleyiciler. Mutlaka jimnastik oyunlarında.
Park sorunumuz yok yani. Parkımız değil. Nesime Mahallesi'nde parkımız yok.
Evet. Otobüs hattı geliyor mu efendim Büyükşehir'e?
Evet. Geliyor.
Geliyor. Kaç dakikada bir geliyor?
Süleyman Bey bizim. Süleyman Bey.
Nasıl diyeyim sana yarım saatte bir geliyor.
Evet.
En büyük problem amcam diyor da biz sağlık ocağına çocuklarımıza
Sağlık ocağına bir daha oraya geleceğiz. Daha sağlık
Evet, onu da muhtarımın amcasının oğluna soralım. Evet. İsim neydi amcacığım?
Mustafa İnce.
Mustafa İnce. Evet. Onun adı siz sağlık ocağı ile ilgili probleminiz.
Sağlık ocağında doktorumuz var. Ama sabah 8'den akşam 4.30'a kadar.
Evet.
Ondan sonra bitti. Bir tozlu iğne oldu mu şehre gideceksin.
Evet.
Bir, he,
antibiyotik yani.
İğne yapılacağı zaman evet.
bir pansuman olacak şehre gidecek. Kimse yok. Gece kalan.
Efendim buranın nüfusu ne kadar Aktoprak'ın?
10 bin üzerinde.
Onun üzerine.
13 bin nüfusu var dedi arkadaşımız Aktoprak.
Doğru doğru olabilir doğru.
O biz daha önceki belediyemize göre
Doğru.
Öyle mi?
iki tane bizim burada Aktoprak'ın 8 tane mahallesi var. Dördü içinde, dördü dışında.
Evet. Evet.
Erikli Köyü, Karpuzat ayrı,
Evet. Oranın muhtarlığı ayrı değil mi Erikli'nin?
Şimdi ayrı
Karacabuç, Göksüncük Köyü, bir de
Evet.
Hamur keser.
Hamurşehir mahallemiz var bizim.
Göksüncük, evet.
Onlar evet bize bağlı ya.
Şimdi 8 mahalleyiz burada. Dördü içinde, dördü dışında.
8 mahalleydi onlar, evet. Onlar buraya bağlıydı Aktoprak'a.
Onları bağladığımızda 2009'da da 10 bin nüfusumuz olduğunu. Şimdi 10 bin, 13 bini de geçti. 10, 14, 15 bile olabilir yani.
Geçmiştir. Çünkü sanayi bölgesinde burası sayın izleyiciler. Devamlı göç alıyor burası.
Bir de bizde şu an benim mahallemde 450 tane Suriyeli var.
Suriyeli var. Belki köyde 1500 kişi var
Sadece benim mahallemde.
Evet, Aktoprak'ta yani 1000, 1200, 1000, 1500 civarında Suriyeli
yani.
Evet.
vatandaşın olduğunu söylüyor arkadaşlarımız. Yani işte Suriyeli göçmen vatandaşlarımızı ağırlayan en büyük illerden bir tanesi kim? Gaziantep, Şanlıurfa ve Hatay arkadaşlar.
Evet.
Bizim de köy olaraktan da
Bu üç il.
Her toprak.
Aktoprak Mahallesi.
Evet, Aktoprak Mahallesi.
Bu dört mahallesinde çok.
Biz buraya devlet hastanesi yapılmasını istiyoruz. Neden sayın izleyiciler? Burada 4 tane aile hekimliği varmış. 4 aile hekimliğinin bir binada toplanmasını istiyoruz.
Aciliyetimiz yok.
Evet.
Evet, burası çünkü 10.000 nüfusu var. Türkiye'de 10.000'in altında nereden baksan 100 taneden fazla ilçe var sayın izleyiciler.
Yakın civardaki ilçeleri sayacaksak işte şurada Kilis'in 3 ilçesinin toplamının nüfusu buranın nüfusunun
Bir de efendim.
Evet.
yarısı etmiyor. Polateli'nin 1100 nüfusu var.
Daha iyi şey.
Elbeyli, Musabeyli'nin 1500-1800 civarında nüfusu var.
Tabii tabii bizim 4 tane köyümüz var.
Hatta Gaziantep'in işte büyükşehir olmadan önce Yavuzeli'nin merkezin nüfusu da 4500'dü sayın izleyiciler.
Fazla, evet bura fazla, bura fazla.
Burası oranın iki katı. Onun için biz buraya mutlaka ne yapılmalı diyoruz?
Evet. Bir de çevre köyler efendim.
Devlet hastanesi
Heh.
Devlet hastanesi. Şimdi onu
Çevre köyler bura var,
yapılmasını istiyoruz.
söyleyeyim sana, biz seçimden önce Ahmet Özer il başkanımızdı Gaziantep.
çevre köyler.
İl başkanımız şu an milletvekili.
Evet. Evet.
Biz kendisinden randevu aldık, görüştük. Ben milletvekili olduğum han dedi.
Evet.
Direkt dedi, Sağlık Bakanı'yla görüşeceğim.
Buraya bir hastane yapacak.
Aktoprak'ın hastanesi yaptıracağım. İl genel bizim artı bizim hastanemiz yapılalı 35-40 sene oldu.
Fatma Şahin de söz verdi.
Evet.
Kaldırmıyor.
Sağlık Ocağı.
Sağlık ocağımız.
Sağlık ocağı. Aile hekimliği, evet. Sağlık ocağı.
Sağlık ocağımız şimdi bir en azından bizde bir kriz geçiren 10 dakikaya varmadan şehirde ölüyor.
Evet.
Burada müdahale yok.
Onun için artı sanayi bölgesi sayın izleyiciler. Onu da bırakalım. Kahramanmaraş, Malatya, Doğu'yu da birbirine bağlayan karayolu üzerinde.
Evet.
Doğru mu efendim?
Artı eyle bizim
Tabii tabii doğrudur.
Buraya mutlaka bir tane devlet hastanesi mutlaka yapılmalı diyoruz.
Aktoprak'ın
Acil olarak yapılmalı. Çünkü nüfusu fazla, sanayi bölgesi, ilçeye 15-20 kilometre uzaklıkta.
ya arkadaşım şey bizim buraya 25 tane köy bağlı.
Evet.
Mezrane köy bağlı.
Evet.
Bir bu 4 mahalle değil bu.
Hepsi buraya geliyor hastaneye.
Bu eski Aktoprak Belediyesi'ne ait olanın hepsi bu hastaneyi kullanıyor.
Evet.
Bir adiyetimiz yok.
Bu nedenle diyoruz ki mutlaka buraya devlet hastanesi yapılmalı diyoruz. Evet. Efendim Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı biliyorsunuz 30 bin lira karşılıksız hibe açıkladı. Kırsalda yaşayan vatandaşlarımıza.
Şimdi bizde tarım arazi kalmadı.
Burası
Benim
Kalmadı değil mi?
mahalle.
mahallemde kalmadı.
Mahalle.
Şimdi 4 mahallede var.
Sizin mahallenizde kalmadı. Evet.
Sanayi hocam, sanayi.
İşte onun için
Sanayi oldu hep
Evet.
bizden hayvancıyla uğraşan yok.
burası, evet.
Hayvancıyla uğraşan kaçak uğraşıyor şu an. Her evde 3-5 tane koyun var, kuzu var.
Evet. Kendi ihtiyaçları için.
Bunlar var kendi imkanlarından.
Evet.
Öyle bizden devletten alacak bir şeyimiz yok yani.
Evet. Başka ekleyeceğimiz bir konu var mı?
Başta bizim ekleyeceğimiz biz dedik ki yol,
İşte bir yol bakım yok yani.
Evet.
bakım yok.
Yolların bakımı, onarımı yapılmalı
Bakımımız yok yani.
Asfaltlarımız yamalmıyor.
diyoruz.
Asfalt hepsi yama.
Heh.
Evet.
Ha belediye geri yamadan
Yamadan kurtarılsın diyoruz o zaman.
Kurtarsın arkadaş ya.
kurtarırsın.
Evet, yamadan kurtarılsın Aktoprak
Yani
Bildiğim işi var söyle yani.
bölgesi.
Aslında Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. Kendi evladın gibi diye halkı, kendi evladın gibi halkı sevmezse yok ben şey görme.
Beyefendi şöyle gel siz de az kısa da. Evet, şöyle gelin.
Şimdi o zaman da yeğen olduğum için şey olur.
Evet, tamam. Teşekkür ediyoruz.
Kendi halkı çocuğun gibi diye halkı sevmezsen bu işin yürümeyeceğini söylüyor. Rıfkı Fadıloğlu kendi kendini sevdiği kadar bu halkı sevmiyor.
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 Evet.
Doğrudur.
Rıdvan Fadıloğlu Başkanımız da güzel hizmetler yapmış arkadaşlar.
Hayır, Aktoprak'a üvey evlat muamelesi yapıyor.
Arazi yollarını açmış. Gördüm kırsal bölgelerde.
Ama bizde açılmıyor şu an.
Mucurlatmış. Evet.
Bizim mahallede.
Biz şahsen Süleyman Bey'e oy verdik.
Bize yok o. O bize yok.
Çok da destekçisiyik. Yalan söylemiyor. Çok iyi
Bize yok.
Evet.
destekçisiyik. Ama üvey evlat muamelesi yapıyor.
Evet, Aktoprak hizmet bekliyor diyoruz başkanımıza.
Aktoprağa.
Buradan selamlarımızı da iletiyoruz. İşte gördüğünüz halkın sorunlarını bugün de Gaziantep Şehitkamil ilçesine bağlı Aktoprak bölgesindeki Nesimi Mahallesi Muhtarı Mevlüt İnce ve amcasının oğlu
Amcaoğlu.
Mustafa İnce.
Mustafa İnce ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarına
Biz de size teşekkür
Biz de
devam diliyoruz.
ederiz. Allah razı olsun.
teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Tekrar gelin.
Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Sağ olun.
Allah razı olsun.